Herkese merhaba. Coffee Summit'te bugün yine çok özel bir konuğumuz var. Sevgili Ebru Baybara Demir. Ebru'yu tanımlarken bazen zorlanıyorum. Çünkü öncelikle çok kadim, çok eski tanıdığım ve çok değer verdiğim birisi. Ben onun şef ve girişimcilik tarafıyla tanıştım yıllar önce, hem de çok yıllar önce. Ardından o kabına sığamadı. Aslında sosyal gastronomi tarafında ilginç, inanılmaz projeler üretmeye başladı. Zaten takip edenler çok iyi biliyorlar diye düşünüyorum. Hemen ardından aslında Mardin'i bir mini başkent gibi kullanarak o bölgede inanılmaz bölgeyle ilgili gastronomi tarafında da çok özel çalışmalar yaptı. Sürekli ödül almaya doyamıyor, sürekli takdir edilmeye doyamıyor ama buna karşılık da o naif, güzel tarafını hep koruyor. Bugün aslında Ebru'ya ben çok basit tek bir soru soracağım. Sonra da sözü ona bırakacağım. Öncelikle Ebru, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Ebru daha öncesinde İstanbul Kahve Festivali ne de katıldı ve çok çok güzel, çok keyifli kahveler sundu. O dönemde aslında Ebru'dan bir takım şeyleri dinlerken çok etkilenmiştim. Dedik ki Summit'te bunu konuşmak gerekiyor ve bir aslında yetkin bir ağzın tanımıyla, ifadesiyle bunları konuşmak gerekiyor. Ebru, Mezopotamya tarafına bakınca ülkemizin, bu güzel ülkenin bence en güzel bölgelerinden bir tanesi. Yani Mardin beni çok etkileyen bölgelerden biridir. Güneydoğu, Doğu Anadolu zaten çok seviyorum. Kültüründen insanına kadar. Fakat Mardin böyle gerçekten bir ayrı yeri var. Belki de sizleri tanıyor olmamdan da çok kaynaklı olabilir bu. Seni ziyarete geldiğim zamanlar falan içtiğim bir takım lezzetleri unutamadım. Yani orada içtiğim mırayı başka hiçbir yerde içemedim. Orada içtiğim kakuleli kahveleri başka hiçbir yerde içemedim. Söz senin Ebru. Sen ve aslında tüm o kültürün büyük ve binlerce yıl kadim kültürün içindeki kahveyi bize en yalın haliyle anlatırsan ve paylaşırsan çok mutlu olacağız.
Aslında kahve benim için çok önemli tabii ki. Bizim için değil, sadece benim için değil, Mardin'deki herkes için önemli. Biliyorsunuz biz büyük konaklarda yaşıyoruz, büyük konaklarda oturuyoruz.
Tek bir sofra kuruluyor ve o sofranın içerisinde o sofra hazırlanırken herkes bir araya yavaş yavaş dökülürken aslında ilk paylaşmalar, ilk birleşmeler o bir kahveyle başlıyor. Kahve bizim kahvenin dediğimiz gibi kahve altı, kahveden yemek, kahvaltıdan önceki yapılan sohbetin, o günün, gündemin, her şeyin sohbeti yapılırken en önemli içeceğimiz. Ve ondan sonra gün içerisinde defalarca buluşma sebebimiz aslında. Peki kahveyle ne fark var? Bizim kahvemizin farkı ne? Öncelikle bizdeki kahve mutlaka çarşıdan çiğ olarak alınıyor. Kadınlarımız evde kavuruyorlar bunu. Evde kavruluyor. O taşın kokusuyla o kahvenin kokusunu size bir araya geldiği zaman anlatamam. O konaklardaki kokuyu. İki çeşit kavrulma şekli var. Bunlar kavrulurken çok ince ve ateşte çok yavaş kavruluyor. Ya çok kavururuz ya orta kavururuz. Bu orta kavurma genelde bizim sabahları kahvaltıda işte kahvaltı öncesi tabir ettiğimiz o bizim sabah kahvemizdir bu. Bu biraz daha yumuşak içimli bir kahvedir. Ondan sonraki gün içerisinde içtiğimiz kahveler daha aromatik olur. Bunun içerisinde kakule vardır ve daha fazla kavrulmuş olur. Şimdi bu bir kültür. Biliyorsun sen de söyledin, biz etnisitelerle birlikte yaşıyoruz. 20 kilometrede bir etnisitenin değiştiği bir coğrafyadayız. Ama bizim için önemli olan 10. yüzyıldan 1932'ye kadar o bölgede yaşayan Süryani kültürü. 1932'den sonra Patriklik merkezi Şam'a, önce Halep'e sonra Şam'a taşındıktan sonra kız alıp vermeler de çoğaldığından dolayı bu kahve kültürü Orta Doğu'dan bize farklı şekillerde gelmeye başladı. Kakule belki de sonradan geldi. İlk başlarda bizim kakulemiz yoktu. Bu 1932'den sonra belki de kız alıp vermelerden sonra oradan kakule de bizim mutfağımıza girdi. Mesela mırra başka bir şeydir. Mırra her zaman yapılacak bir şey değildir. Ama mesela mırra Urfa'da da vardır. Kakule onun içerisinde yoktur. Çünkü bizde kakule daha fazladır. Onlar kakuleyi daha yalın yaparlar. Şimdi benim için Orta Doğu'daki kahve mevzusuna ya da Güneydoğu'daki kahvede iki şehir çok önüme çıkıyor. Bir tanesi Urfa, bir tanesi Mardin. Mardin sadece bununla birlikte, yani günlük bizim hani Türk kahvesi kıvamında yaptığımız kahvenin şekli bu. Ya orta kavrulmuş ya da tam kavrulmuş ama mutlaka elde çekilecek. Böyle uzun değirmenler vardır. O değirmenlerde çekerler. Sonra akşam işte gün içerisinde hanımlar eve gelir, beyler eve gelir, bir şey olur. Yani her buluşma sebebimizi mutlaka kahveyle şey yaparız biz, sonuçlandırırız. Ama mırra var. Mırra nedir? Mırra nasıl yapılır? Mırra'nın gerçekten hikayesinde masaya koyduğun zaman ona karşındaki adamı evlendirmem mi gerekir? Şimdi bunun gibi bir sürü şey söyleniyor. Mırra bence bir emektir. Hani hepimizin Anadolu'da bildiği bir laf vardır. 40 yıl bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. İşte bizdeki konu buradaki hatırdır. Bu ne zaman? Bütün sadece aile değil, bir araya daha kalabalıkların bir araya gelmenin hatırınadır. Mesela bir cenazeniz olmuştur. Cenaze sahibi mutlaka evde hiçbir şey yapmaz. Hep etrafındaki insanlar yapar ama cenaze sahibi tek bir şey yapar, mırra yapar. Bunun içine şeker konmaz.
Bunun içerisine başka hiçbir şey konmaz. Sadece kahvedir. Peki nasıl yapıyorlar bu kahveyi? Bu kahveyi önce çok miktarda kahveyi çok geniş bir bakır kazanda kaynatıyoruz biz. Bu 1 saat, 2 saat sürüyor. Ondan sonra mutlaka onu soğuyana kadar ocakta bekletiyoruz. Bir tane tülbentin içine koyup tekrar süzüyoruz. Süzdükten sonra onu ertesi gün tekrar kaynatıyoruz. Bu bekleme süreleri çok önemli. Bu ikinci günde kaynadıktan sonra aynı şekilde süzülerek o süzülen kahve üçüncü günde kaynatılıyor. Ve bu tamamen o çıkan öz bir de kakule ile kaynatılıyor. Bu arada başından sonuna kakule değil, kakule en son kaynatılıyor. Çünkü bu acıtır onu. O kakuleyi de ekliyorlar ona aroma vermek açısından. Ondan sonra ona şerbet diyoruz biz. Artık şerbet haline gelmiştir. Güğümlerimizi bilirsiniz. Bir tane odun ateşi yakılır.
Evet.
Mesela mevlüdünüz vardır, acınız vardır. Siz işte bütün yapılan hatırımıza gelmişsinizdir. Bizim hatırımızı almak için, yani bizde hatır almaktır. Hatırımıza gelmişsinizdir. Biz size o acı kahveyi veririz. Siz bir kere de içersiniz onu. Benim hatırımda kaldı demek açısından. Siz geldiniz, benim hatırımı aldınız, benim de hatırımda kaldı. Bu iki tarafın şeyinde ağız tadıyla aslında mühürlenir diyeyim. Bunun hikayesi budur aslında.
Vay.
Yani bu kadar emin, bu kadar bir ritüeldir. 3 gün kaynatıldı. Sen o acıma geldin, ben de sana acı bir şeyle aklımızda kalsın ki bu hatırı senden aldım diye. Peki gerçekten böyle hani bir yere bırakılacak kadar, böyle işin esprisi yapılacak kadar basit bir şey mi bu kahve? Hayır değil. Aslında o kahvenin beni bıraktın evlendirmek o şaka tarafı belki ama şundan dolayı o 3 gün verilen emeğin karşılığında siz onu bardağa alıp yere bırakamazsınız. Onu size ikram edene saygı gereği geri vermek zorundasınız. Bu işte beni evlendirmek falan değil aslında. O saygıya binaen onu masaya koyduğunuz zaman o emeğe saygısızlık göstermeniz demek anlamında aslında bu. O yüzden kahvede mutlaka ve mutlaka kahve ayrı, mırrada mutlaka böyle bir hikaye vardır. Düğünlerde de biz veriyoruz. Bu sefer iyi bir şey için benim yine hatırıma geldin, benim hatırıma düğünüme geldin, bana şeref verdin. Bu aramızdaki yine mühürleyelim diye bir anlaşma gibidir. Biz size mutlaka yine acı kahve veririz. İşte 40 yıllık hatır buradan gelir bize. Aramızdaki bu ilişkide benim düğünüm olur, benim mevlüdüm olur, benim herhangi bir toplumsal bir şeyim olur. Yani herkesle paylaşacağım özel bir günüm olur. Bu mührün, bu anlaşma niteliğindedir iki taraf arasında. Gelene ve saygı gösterene gelinir ve saygı gösteriliriz anlamında her iki tarafın anlaşma mührüdür bu aslında, bu kahvenin tadı. O açıdan ben şuna çok kızıyorum. Bu kadar hani işte beni evlendir, şunu yaptır, bunu yaptır diye kahvenin bu kadar basit alınması, bu felsefesinin, bu ritüelin bilinmemesi, bu kaynağındaki felsefenin iyi anlaşılması gerektiğini düşünüyorum.
Bizim şu anda son zamanlarda Türkiye'de veya dünyada çok fazla kahve lezzeti var. Kahvenin değişik tatları var. Farklı pişirme koşulları var. Makineler değişti, şu oldu. Dünya hayatımıza makineler girdi. Ben bir gastronomi şefi olarak ben makinalara bir türlü alışamadım Türk kahvesinde maalesef. Çünkü ne kadar ağır zamanda ve ne kadar uzun zaman, yemekte de böyledir. Yemeği de ne kadar kısa zaman şey yaparsanız, uzun zamanda ve yavaş pişirirseniz lezzet o kadar yükseğe çıkar. Kahvede de bu böyledir. Ben mesela fındıklı kahve, bademli kahve, karpuzlu kahve gibi bunlar çok benim damak tadıma uymuyor. Kahvenin bu kadar özünün değiştirilmesi tarafında da değilim ben. Belki pişirme tekniklerini değiştirebilirsiniz ama kahvenin özünün Türk kahvesi olarak kalması ya da mırra olarak kalması bana göre bu şeyin bozulmaması gerektiğini düşünüyorum. Şeye geldiğimiz zaman mesela dediğim gibi Urfa'ya gittiğiniz zaman oradaki başka bir şey var. Orada sürekli bir her evin önünde, özellikle köylere gittiğiniz zaman bir mangal vardır köy evlerinde. O mangalda o mırra her zaman pişer. Her zaman vardır. Geleni gidene misafire ikram etmek için. Bizde sadece Mardin'de özel günlerde, dediğim gibi özel günlerde yapılıyor. Lezzet farkı oradakinde daha yalındır, hiçbir şey yoktur, kakule yoktur. Son zamanlarda belki kakuleyi koymaya başladılar ama gerçekten kakuleli ve aromatik lezzetli olan mırra Mardin'de yapılıyor. Son yıllarda yine buna benzer Nescafe'yi çok koyu bir kıvamda kaynatıp size mırra da getiriyor ama bunu da kabul etmek mümkün değil. Eğer ki bu bir değerse, gastronomik bir değerse bunun bu şekilde hazırlanması. Mesela şey yaptığınız zaman bunu saklayabiliyorsunuz da dolaba koyarsanız bir hafta, iki hafta kullanabiliyorsunuz. Öyle ne zaman isterseniz ısıtıp pişirebiliyorsunuz, içebiliyorsunuz da. Hak ettiği değeri görmesi gerektiğini düşünüyorum. Peki mutfakta olmalı mı? Bizimle birlikte sunduğumuz bu bir ritüel. Bu ritüeli anlatırken de sadece yemek anlatmıyoruz biz. Yemek ve onu bütünleyen her şeyi anlatmak zorundayız. Kahve bunun en önemli parçası. Ben restoranımda kahveyi gene veriyorum, mırra olarak veriyorum. Mesela bu değişik aromalardaki kahveleri restoranıma sokmuyorum. Ben şeyi de kabul etmiyorum. Bir tane kazan koyun, o kazan içerisine koyun, şöyle kaynatın falan değil. Her misafire tek tek mutlaka fincan şeyde cezvede pişirin bunu. Çünkü bunun işi bu. Ben bunu sunarken sadece işte kahveyi de geçiştiriverirsem bu bir şey olmaz demekle bu iş olmuyor. Başından sonuna şerbetinden mırrasına, mırrasından Türk kahvesine ya da buranın tabiriyle işte siyah kahvesine, kahve hel diyorlar burada. O hel kahveye kadar her şeyin çok böyle özünü koruyarak devam etmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Ebru, o kadar <laughs> güzel anlattın ki aslında 21. yüzyılda kahveyle ilgili çok ciddi anlamda farklı deneyimler varken sana çok Hak verdiğim aslında öte yandan da bir ticari metalaştırma tarafında da özellikle geleneksel kahvelerde, onun altını çizmeyi çok değerli buluyorum. Geleneksel kahvelerde olup olmadık bir takım denemeler var. Bu olup olmadıktan kastım işte bilmem ne aromalı, bilmem ne aromalı. Yani ben de hiçbir şekilde barışamadım. Ben özellikle geleneksel kahvenin, ki bu tarafta baktığımızda Türk kahvesi geleneksel bir kahvedir, Mırra geleneksel bir kahvedir. Etiyopya'dan aslında Yunanistan'a kadar olan banttaki, neredeyse Yemen'den hatta oraya kadar olan bantta geleneksel çok ağır bir kültür var. Avrupa'ya gittiğinizde de aslında espresso tabanlı düşündüğünüzde o da o gelenekselliğin en iyi öncüsü ve çok net kahvesi. Onları çok oynamayı zaten doğru bulmuyorum. Ama senin bu güzel anlatımında şunu görüyorum. O binlerce yıllık kadim kültürler zaman içinde süzüle süzüle o kadar inanılmaz hikayelerden öte değerler bırakıyor ki sen son dönemde binlerce yıllık buğday kültüründen aslında tekrar yeni buğday üretip bunu ufacık kilolardan nasıl tonlara getirdiğini, oradaki emeğini biliyorum. Mutfak ve gastronomi tarafındaki emeğini biliyorum. Olağanüstü lezzetleri ilk senle öğrendim. Ve o tarafa geldiğim zaman şunu da merak ediyorum. Aslında Mardin gibi birçok dinin, dilin ve farklı kültürlerin birleşim noktası olan bir şehirde doğal olarak da çok farklı ritüeller var diye düşünüyorum.
Evet.
Mırra bu bağlamda mesela bir Süryani içinde, bir Müslüman içinde, bir Katolik ya da Protestan bölgedeki bir başka vatandaşımız içinde hep aynı mırra mıdır? Yoksa son göçle mesela Suriye'den çok ciddi göçmen geldi. Kahve kültüründe bir şeyler değişiyor mu, gelişiyor mu? Nedir durum? Yani sırf kakule mesela çok Süryani diye düşünüyorum.
Şimdi
Çünkü o şey çöreklerinde falan da o lezzetlerin çoğu çok farklı ve çok Süryani işareti var gibi kakulede de, diğerlerinde durumdur.
<laughs> Kakuliler dediğim gibi yani bu sınırın öbür tarafından kız alıp vermeden dolayı mutfak da değişmeye başladı. Mutfakla birlikte bu o 2011 yılındaki mültecilerin Türkiye'ye gelmesinden sonra da mutfakta bir takım değişiklikler oldu.
Mesela Antakya'da daha çok bilirsiniz Türk kahvesini çay bardağıyla içerler. O da bir Suriye'den gelme bir alışkanlık. Şimdi Mardin'de de öyleye başladı. Herkes çay bardağında içiyor. Ama biz yine gelenekleri tekrar koruyoruz. Şimdi şöyle bir şey anlatacağım size. Mardin'de bir çörek var, Süryani çöreği var. Herkes Süryani çöreği diyor. Ben Müslümanım. Benim bayramlarımda da o çörek yapılıp servis yapılır. Ya da benim ölüm olduğu zaman da biz Mevlüt'te de gene bu çöreği dağıtıyoruz. Bu çöreğin asıl hikayesi şu. Bunu nereden varacağım onu anlatacağım. Kilisede kıyılan nikah sırasında çiftler bu çöreği aralarında kırıyorlar. Biliyorsunuz Süryanilerde tek nikahtır. Bu hayatı paylaşmaktır, ekmek yeminidir. Yani en kutsal bildiğin en önemli şeyin üstüne yemin etmektir. Bu bir tektir, başkası yoktur diye. O yüzden bunun içerisinde şeker var, tuz var, yeni bahar, zencefil, aklınıza gelebilecek her türlü baharat var. Tuz var çünkü hayatın hani acısının da olabileceği, tuzunun da olabileceğini göstermek için. Ama bütün baharatlar hayatın her tadının da olabileceğini bu çörekte birleştirmiş. Aslında baktığınız zaman bir Süryani geleneği. Bugün Kürt kültüründe, bugün Müslüman kültüründe, Arap kültüründe, bütün ilçelerde bizim Müslüman, Türk, Kürt hiçbir ayrım olmazsa bayramlarımızda ve cenazelerimizde ve iyi günlerimizde biz bu çöreği hep beraber paylaşıyoruz. Dolayısıyla bu aslında ortak kültür haline gelmiş bir şey. Sadece Süryanilerde bunu kilisede kıyılı şey yapılıyor, kırılıyor ve yapıştırılıyor ama diğer kültürlerde, bayramlarda ve işte dediğim gibi özellikle cenazelerde iyi yaşanan hayatın anısına kırılıyor ve paylaşılıyor. Şimdi bütün gelenekler aslında böyledir. Bugün de konuştum. Mardin için konuştuğunuz zaman işte kaburga dolması Mardin'in işte Süryanilerinindir. Ya da ne bileyim pekmez Kürt kesimi tarafından yapılır, Kürtlerin. Öyle bir şey yok. Bu ortak bir kültür haline gelmiş bütün bu gelenekler. O kadar çok birbirinin içerisinde yaşıyorlar ki bunları birbirinden ayırmak mümkün olmuyor. Kahve de aynı şekilde. Biz bütün beslenmek, bütün yemek kültürümüzü Süryanilerden öğrenmişiz. Ondan sonra bunu devam ettirmişiz. Yani bir mutfağın, bir Türk mutfağında yani bir Türk'ün Güneydoğu'da, Mardin'de bir Arap mutfağında yaşayan yemek ya da Türk mutfağında yemek yapılan yemek, kahve neyse onun aynısı Süryani mutfağında da pişiyor. Yani bir ayrım yok. Sadece şu var, dediğim gibi tek biraz önce de senin belirttiğin gibi ritüellerde de bir fark yok. Sadece çok dini ritüeller olmadığı sürece ritüellerde de bir fark yok. Bugün mesela bayrama gidin, Süryanilerde bayrama, Paskalya yaklaşıyor size. Önce size servis yaparlar. Bir yumurta verirler, bir çörek verirler. Ondan sonra size sütlaç yedirirler. Ondan sonra yemeğe davet ederler sizi. Ama yemek sonrasında mutlaka mırranızı ikram ederler. Çünkü siz ona geldiniz, o anlaşma mührü olarak o mühürle, kahveyle mühürlersiniz onu. Dolayısıyla böyle bir kültüre, zengin bir kültüre sahip birisi. Şunu diyemeyiz, hani onların kültürü bizim kültürüm, bizim onların kültürü işte bizim hepimizin kültürü bu. O açıdan biz çok zengin bir coğrafyada yaşıyoruz. Ben şu tarafındayım.
Geleneklerimizin özünde olduğu gibi korumamız gerekiyor. Yemeklerimizi özünde olduğumuz gibi, ritüellerini de özünde olduğumuz gibi korumamız gerekiyor. Bunları başkalaştırarak, yapay başkalaştırmalara soktuğumuz zaman bunun bir anlamı olmuyor. Sen biraz önce söyledin, o klasik kahvenin içerisine esans koyup da işte farklı aromatik tatları, kimyasal aromatik tatları koymak da aslında bir yere varılmıyor.
Tabii ki.
Bu değerlere biraz bunu müşterinin deneyimli. Birçok müşteri bunu deneyimleyip ondan sonra bu işten vazgeçiyor. Bu sadece bir şey yaratıyor. Yani bence kültür kirliliği <laughs> yaratılıyor. Bu değil. Özümüz bu değil. Bu değil. O yüzden ben hepsinin, mırranın da kahvenin de hep aynı tadında olmasını tercih ediyorum.
Bir de şöyle bir şey var. Ben şeye de bayılmıştım. Mardin'de ara sokaklarda gezerken Marangozlar Kahvehanesi.
Kahvesi.
O çok çok eski bir mekandı.
Evet.
Üstelik çok da güzel eski bir sinagogtan çevrilmiş orası.
Sinagog, evet, eski bir sinagog orası. Eski bir sinagog. Mardin'in içerisinde kısalıdır biliyorsunuz. Yahudi kültürü çok azdır ama böyle izleri vardır ama hani nerede yaşamışlar, nasıl yaşamışlar? Savurkapı Mahallesi'nde ve orada çarşı içerisinde bir yerleri oldu. Mesela çok güzel bir şey söyledin. Mesela orası herkesin Mardin'e gelip ziyaret ettiği bir yer ve o adamlar kahve yapıyorlar ve asla aromatik kahveye girmiyor. Hepsi tek bir kahve yapıyor. Süryani kahvesi dedikleri o acı kahveyi, o çok kavrulmuş kahveyi de yapıyorlar ama hep aynı kahveyi yapıyorlar. Onlar özünden çıkmadan en gelenekseli sunmaya çalışıyorlar.
Ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. Bu bağlamda bir kere kültürün ve kültür hazinesinin bu kadar güçlü korunmasını sağladığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü seninle gezerken çok iyi hatırlıyorum. Deir-i Zaferan Manastırı'nda ikram edilen çörekten kahveye kadar, sonra sen de Savur'da o büyük çok güzel bir Savur konağı, evet, ziyaret ettiğim, içtiğim kahveden, Marangozlar Kahvehanesi'ndeki kahvehanede içtiğim kahveye ve veya gelip Cerciş Murat'ta içtiğim kahveye, ki burada mırra, kahve hepsini tek yere alıyorum.
Konak. Öztürk Konağı. Hı?
Hepsinde aslında çok minik lezzet farkları, o da büyük ihtimal kavurma ya da çekirdek farkından olabilir. Onun dışında hep aynı ritüel vardı ve çok etkilenmiştim. Yani nereye gidersen git aynı. Peki bu bağlamda kahvenin 40 yıl hatırıyla birlikte bu kelimenin, aslında bu cümlenin de çok iyi altını çizmiş olduk. Bu çok değerli bir bilgi olacak diye düşünüyorum.
Aslında kahve hatırla birlikte mühürdür bizde. İki taraf arasında bir mühürdür. Yani unutmadım, aklımdasın, bunu sen de unutma diye ben sana kahve ikram ediyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sert bir kahve ağızda her zaman tat bırakır. O tat da hatırlatır.
Bu San Sebastian dahil olmak üzere dünyadaki birçok gastronomik etkinlikte çok ciddi anlamda sana payeler, onurlar, ilk onlar, ilk 50'ler, ilk şeyler, böyle hep bir ilkler uçuşuyor. Burada bu kadar şu an dünya ve gastronomi içindeyken sana son şunu sormak istiyorum Ebru. 600 yıllık minimum bir öyküsü olan Türk kahvesinin ve aslında hatta Güneydoğu, Doğu Anadolu'ya gittiğimizde binli yıllara kadar geri giden farklı lezzetlere de bakınca burada dünya gastronomisi içinde Türkiye odaklı senin de yol açtığın o sudan giderken Türk kahvesinin o tarafta bir omuz payı açıp ben de varım deme şansını görüyor musun? Türk kahvesi aslında ya da bütün bizim topraklarımızın kahvelerinin o yolculukta bir yeri var mı? Çok merak ediyorum. Yani sen bir menü çalıştığında hani bu menünün son bitiricisi yine o güzel başlatıcı ve bitiricisi bu mudur?
Tabii ki var.
Merak ediyorum.
Bence iyi anlatırsak evet var. Tabii ki var. Bununla ilgili birçok şeyler, Gizem Hanım var. Amerika'da bunun hani Turkish Coffee Lady var.
Evet.
O bunun orada sözcülüğünü yapıyor ya da şeyin bayrak taşıyıcılığını yapıyor ama dediğim gibi bunu çok fazla tatlı bozmadan, ritüeli bozmadan, bunun gerçek anlaşması olduğunu, bunun bir mühür olduğunu, hatır olduğunu gerçekten söyleyerek biz bunu sadece lezzet olarak değil de ritüel olarak da insanlara anlattığımız zaman bize dediğin o omuz payının çok daha ötesine çözebileceğimi düşünüyorum. Çünkü olağanüstü yemek yapıyoruz. O olağanüstü yemeği de sonlandırırken aslında bir ritüelle bitirmek insanları etkiliyor bu. Yani gerçekten boşuna sadece yemek yemiş ya da içmek için değil, bir anlamı olduğu için içip ve yediği ve içtiği zaman bunun her zaman akılda kalıcı tarafı daha da fazla oluyor. Bence bunun arkasından gitmemiz lazım. Bunun arkasında durmamız gerekiyor. Ama dediğim gibi lezzeti bozmadan, ritüeli bozmadan, gerçek ritüelle anlatarak.
Harika. Ebru, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben de ne zaman sohbet etsem sürekli bir şeyler öğreniyorum. Bu çok değerli. Umut ediyorum İstanbul Coffee Summit'e katılan ve takip eden kahve severlerin hepsi içinde gördüğünüz gibi Mezopotamya'ya doğru döndüğümüzde ne kadar derin ve eski bir kültürü ve aslında bir kahvenin 40 yıl hatırı varın aslında nasıl güçlü bir mühür olarak damga vurduğunu, ilişkilere iyi günde kötü günde nasıl bir anlamı olduğunu, bunların hepsini aslında bizle paylaştı Ebru. Ebru, sözü sana bırakmak istiyorum. Son ekleyeceklerim varsa Ekleyip ondan sonra da senin değerli zamanını daha fazla almadan programı bitirelim.
Aslında herkes için aynı şeyi diliyorum. Bu ekranların arkasından bu işi yapmak aslında hiçbirimize göre değil. Duygularımız olan bir ülkeyiz biz. Birbirimize dokunmadan, birbirimize işte konuşmadan, yan yana gelmeden maalesef o bütünlüğü tamamlayamıyoruz. İnşallah her şey en kısa zamanda tamamlanır. Ve biz birlikte kahve içerek mühürlerimizi, aramızdaki mühürleri daha da çoğaltırız. Bütün ülke adına, bütün dünya adına tek niyetim bu olsun benim de.
Çok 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 <laughs> teşekkürler. İnşallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.